Hazır Demon Slayer'ın 3. sezonu gelmişken size bu ark içerisindeki iblislerden yani üst aylardan bahsetmek istedik. Zaten seride buraya kadar bir şekilde geldiyseniz üst ay ya da Upper Moon nedir biliyorsunuzdur. O yüzden bunu açıklamak yerine size Gyokko ve Hantengu'dan bahsederek mangayı okumamış olanlara küçük bir ön bilgi vermiş, okuyanların hafızasını tazelemiş olacağız. 3. sezon 1. bölümde Sonsuzluk Kalesi'nde ilk defa gördüğümüz bu iki karakter Ark'ın baş kötüleri olarak karşımıza çıkıyorlar. Üst Ay 5 adıyla da andığımız Gyokko, belki de üst aylar arasındaki en garip fiziksel görünüşe sahip kişi. Gyokko'nun bu garip görünüşü aslında onun iki adet formu olmasından kaynaklanıyor. Gyokko'nun orantısız vücudu pasif halindeyken bir porselen vazoya sıkıştırılmış haldedir ve el demeye bin şahit küçük çocuksu organları kafasının arkasından çıkmaktadır. Fakat bununla da yetinmez, Gyokko'nun yüzü de ellerini aratacak kadar şekilsiz ve dağınıktır. Ağzının olması gereken yerde ve tam alnının ortasında birer göz ve gözlerinin olması gereken yerde iki adet ağız bulunmaktadır. Gyokko'nun aktif formu ise fiziksel olarak daha insana yakın ve oturaklı olsa da yüz yapısında değişim gözlenmez. Sadece vücudun boyundan aşağı olan kısmı vazo dışında kalmaya uyum sağlayarak kaslı bir bedene bürünür. Kişiliğine geldiğimizde ise karşımıza Muzan tarafından kafasının koparılıp bir kenara atılmasından haz duyacak kadar Lord Muzan'a sapkınlık duyan bozuk bir kişilikle karşılaşıyoruz. Kendisi bununla beraber alaycı ve küçümseyici tavırlara sahiptir ve tıpkı çoğu iblis gibi kendisini olduğundan değerli görmekten çekinmez. Kişilik problemleri bunlarla da sınırlı kalmayan Gyokko çabuk sinirlenen bir yapıya sahiptir ve çoğu canlıya tepeden bakar. Kendi dövüş stilini bir sanat olarak tanımlar ve karşı karşıya geldiği düşmanlarını sürekli olarak mücadeleleri sırasında aşağılar. Sahip olduğu bu kişilik bozuklukları esasen onu sürekli olarak işinden alıkoyar ve aşağı çeker. Gyokko'nun güçlerine ve geçmişine biraz değinmemiz gerekirse, ikinci sezonun ana kötüleri olan Daki ve Gyutaro'dan daha güçlü olmasıyla beraber kendi iddiasına göre geçmişinde bir sürü Hashira'yı da katletmiştir. Tıpkı diğer iblisler gibi vücut parçalarını yönlendirebilir ve yapılarını değiştirebilir. Bununla beraber insanüstü dayanıklılık, hız ve refleksin yanında çok üstün bir rejenerasyon gücünü de barındıran Gyokko'nun sanat takıntısı da onun çok güzel vazolar yapabilmesini ve boyamasını sağlar. Hatta Lord Muzan bunlardan bazılarını yüksek fiyata satmıştır. Gyokko ile alakalı spoilersız ve kısaca bahsedebileceklerimiz bu kadar. O yüzden dilerseniz Hantengu'ya geçelim. Üst ay 5'i geride bıraktıktan sonra sırada Üst ay 4 olan Hantengu var. Hantengu'nun görünüşüyle başlayacak olursak aslında ilk dikkat çekici unsur sürekli çöker pozisyondaki omurgasız duruşu ve zayıf bedeni olacaktır. Ayrıca kafasının tam üstündeki iki boynuzun ortasında da bir şişlik vardır. Son olarak Hantengu'nun dilinin üzerinde bir kanji bulunur ve bu kanjinin Türkçedeki kelime manası da korkudur.
Burada editör olarak kısa bir araya gireceğim ve size Hantengu'nun diğer formlarında dildeki kanjinin değişiklik gösterdiği bilgisini vereceğim. Bunu niye metine koymadık derseniz, biz bu videoyu hazırlama kararı aldığımızda anime o kadar ileri gitmemişti. Fakat editör üşengeç olduğu için bu video baya geç yayınlandı. O yüzden yapacak bir şey yok. Ve editör üşengeç olduğundan böyle araya girip böyle şeyleri söylemek zorunda kalıyor.
Kişilik olarak çoğu iblisten farklı olan Hantengu, diğerlerinin aksine korkak ve endişeli bir yapıya sahiptir. Zaten 3. sezon 1. bölümde fark etmişsinizdir ki Sonsuzluk Kalesi'nde onun etrafında olan konuşmaları sürekli kafası kollarının arasında dinler ve saklanır gibi bir hali vardır. Hatta çoğu zaman dolu gözleri ve sorgular ses tonuyla kendisinin konumunu büyük bir ölçüde sorgulatır. Kendisini bir iblis olmasına rağmen masum olarak niteleyen Hantengu esasen geçmişinde türlü türlü suçlara karışmıştır. İblis olduktan sonra yaptığı çoğu kötülük için bile kendisini değil ellerini suçlamaktadır. Kısacası Hantengu kendisinin masum olduğunu düşünür. Son olarak Hantengu'nun gücünden biraz bahsedelim. Hantengu'nun iblis kanı sanatı aslında onu üst aylarda 4. sıraya koymaktadır. Bunun sebebi ise Hantengu'nun temel yeteneği ona kendi duygularını fiziksel bir şekilde sokmasına izin veren klonlar çıkarmasını sağlar.
Sözünü ettiğimiz klonlardan belli bir kısmı zaten animede gösterilmişken size onların da isimleriyle beraber neyi temsil ettiğini de hemen söyleyeyim. Sekido öfke, Karaku zevk ya da haz, Aizetsu keder, Urogi ise neşeyi temsil etmektedir.
Hantengu'nun gücüyle alakalı daha fazla şey söylersek bu spoiler'a kayacağı için konumuzu burada bitiriyor ve size sezon boyunca iyi seyirler diliyoruz. Umarım sizi biraz olsun yeni sezona hazırlamışızdır.